Bugün Ticaret Borsası toplantı salonunda gerçekleştirilen toplantı çerçevesinde iki bin on dört yılında Edirne'deki doğal riskler sebebiyle sigortalı bitkisel ürünlerin ve hayvanların hasar görmesi sonucu ödemelerin almış olan üreticilerden sekiz tanesine temsili çekleri verildi. Toplantıya katılan Vali Yardımcısı Şenol Levent Elmacıoğlu, devletin sosyal devlet anlayışı ile şu anda ilk ona veya on beşe girecek başarıyı yakaladığını belirterek, bu sigorta konusunda bir sosyal proje olduğunu söyleyerek bu sistemi uygulamaya koyanlara teşekkür etti.
Hayatın bir garantisi yok. Hayatın her aşamasında herkesin başına her şey gelebilir. Ama çiftçilerimiz için bu daha da büyük oranda risk teşkil etmekte. TARSİM modern bir düzenleme. Buna vesile olan artık kimlerse mimarı, TARSİM'i e, kanunlaştıran e, isimlerini bilmiyorum ama e, çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten bu son derece mükemmel bir sistem.
İl Gıda ve Hayvancılık Müdür Vekili Atilla Beyazıt da yaptığı konuşmada ilimizde işlenen tarım arazisinin yaklaşık üç yüz yetmiş bin dokuz yüz kırk sekiz hektar olduğunu, bu rakamın da toplam arazinin yüzde altmış birini oluşturduğunu belirterek ayçiçeğinde ve buğdayda ülke üretiminin büyük bölümünü karşılandığını söyledi. Hayvancılık konusuna da değinen Beyazıt, Edirne'de hayvancılığın ileri seviyede olduğunu ifade etti.
İlimizin toplam yüz ölçümü altı yüz dokuz bin yedi yüz doksan bir hektardır. İlimizde işlenen tarım alanları yaklaşık üç yüz yetmiş bin dokuz yüz kırk sekiz hektar olup tüm il yüz ölçümümüzün yaklaşık yüzde altmış birini oluşturmaktadır. Tarımsal arazimizin yaklaşık yüzde doksan yedisi tarla, yüzde ikisi sebze, yüzde biri ise meyve ve bağ arazisidir. İlimiz hayvancılıkta oldukça ileri durumdadır. Büyükbaş hayvanların tamamına yakını kültür ırkından oluşmaktadır. İlimizde yüz altmış üç bin adet büyükbaş, üç yüz altmış iki bin adet küçükbaş hayvan mevcuttur.
TARSİM Yönetim Kurulu Başkanı Ramazan Kadak, sinevizyon gösterisi eşliğinde yaptığı konuşmasında devlet destekli sigortalar sisteminin işleyişiyle dünya sigortaları hakkında açıklamalarda bulundu. Ülke genelinde sistemin başladığı iki bin altı yılından bu yana poliçe sayısının her yıl arttığına dikkat çeken Kadak, Edirne ilinde sistemin başlangıcından itibaren on beş milyon liranın üzerinde hasar ödemesi yapıldığını kaydetti.
iki bin on dört yılında sigorta yaptırmış olan ve hasar gören bir kısım çiftçilerimize temsili olarak bir çek verme toplantısı yapmak üzere bir araya gelmiş bulunuyoruz. Dünyanın birçok bilim adamı Oldukça ünlü düşünürleri tarımın önemini vurgulamak için e, çok veciz bir ifade kullanıyor. Tarımsal üretim yoksa hayat, bir başka ifadeyle gelecek yoktur. Bu gerçekten böyledir. Yani hepimiz çünkü bunu yaşıyoruz, görüyoruz. Şöyle, birinci e, grupta katastrofik riskler dediğimiz, Türkçe ifadesiyle felaket tarzında, yani büyük felaketler olarak isimlendirilen riskler var. Bunlar neler? Don, sel, su baskını, kuraklık, salgın hastalıklar gibi riskler. Edirne ilinden resimde de belki tanıyanlarınız olmuştur. Yani peki e, bu e, yeni dönemde yapılan bu devlet destekli tarım sigortalarının amacı nedir? Amaç e, şu, e, yeni bir sisteme geçiliyor. Bu yeni sistemin de en önemli aracı sigorta.
Konuşmaların ardından hasar ödemesi almış olan sekiz üreticiye temsili çekler verildi ve birer konuşma yapmaları sağlandı.
E, tabii öncelikle böyle bir çeke kavuşunca kavuştuğunuz anda mutlu oluyorsunuz. Bir defa birinci iş bu. E, tüm arkadaşlarımıza, hasar gören arkadaşlarımıza, sigortaya inanan, güvenen, Tarsim'e e, sigortasını yaptırmış arkadaşlarımızın da bu mutluluğa kavuşmasını canı gönülden diliyorum.
Olsun diyelim. Çekiniz hayırlı olsun.
Toplantıya katılan çiftçilere toplantı sonrasında soru sorma hakkı verileceğinin söylenmesine rağmen toplantının sonlandırılması tepkilere neden oldu ve toplantı çıkışında sert atışmalara neden oldu.
Hayır, hiç öyle bir şey yok.
Ama bize hiç, hiç ödenmedi.
Niye ödenmiyor?
Benim yüz elli dönüm çeltiğim yattı. elli iki kilometre rüzgar esmiş.
Niye yap?
altmış iki esseymiş tabii afet olacakmış.
Hı.
Kar tabii afet kapsamında değilmiş. E peki bu çeltik durduğu yerden mi göçtü?
Ne karı?
He?
Burada kar mı yağdı çeltik olduğu zaman?
iki bin on bir senesinden bahsediyorum.
Kar mı yağdı?
Kar yağdı, benim çeltiğim yattı. Fakat
Çeltiğin olduğu zaman karın ne işi var ya?
yattı efendim, yirmi yedi Ekim'de benim çeltiğim tarladaydı.